Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir rus salatası tarifi vereceğim. Şimdi tarifimize öncelikle havucumuzu ve patateslerimizi doğrayarak başlayacağız. Havuçlarımızı ve patateslerimizi böyle küçük küçük küpler halinde doğrayacağım. Evet, havucumuzu ve patateslerimizi doğradık. Şimdi bunları tencereme aldım ve üzerine biraz su ilave ediyorum ve ocağıma alıyorum. Bunları ocakta çok fazla pişirmeyeceğim. Biraz böyle diri kalmasını istiyorum. Çünkü erimesini istemiyorum. Yine kaç dakika kaynattığımı tabii sizlere daha sonra paylaşacağım. Şimdi bunları pişirmek için ocağıma alıyorum. Patatesimiz, havucumuz ocakta haşlanana kadar biz de salatamızın içerisinde kullanacağımız kornişonlarımızı doğrayacağız. Bunları da aynı şekilde tabii azlığını çokluğunu tamamen kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ki içerisine kornişon çok yakışıyor. İstediğiniz kadar doğrayabilirsiniz. Bunları da böyle küpler halinde küçük küçük doğruyorum. Evet, patatesimizi, havucumu ben 10 dakika pişirdim. Daha sonra güzelce suyunu aldıktan sonra tamamen soğumaya bıraktım. Çünkü mayonez kullanacağımız için salatamızda mayonezi eritmesin diye tamamen soğuduktan sonra diğer malzemelerini katacağım şimdi. Böyle geniş bir kabımıza aldık. Üzerine doğramış olduğumuz kornişonları alıyorum. İçerisine yarım paket konserve bezelyemi alıyorum. Bunları şöyle bir harmanladıktan sonra mayonezimizi katacağız. Gördüğünüz gibi çok pratik bir salata. Eğer bu salatayı az yapayım hemen bitsin diyorsanız içerisine biraz daha hafifleştirmek için 2 kaşık yoğurt kullanabilirsiniz. Ama dolabımda uzun süre kalsın, dayansın istiyorsanız kesinlikle yoğurt kullanmayın. Çünkü yoğurt sulandırır.
Gördüğünüz gibi 10 dakikada hazırlayabileceğiniz pratik ve bir o kadar da lezzetli harika bir Rus salatası tarifi bugün paylaştım sizlerle. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.